Rubicon Tarih'ten herkese merhaba. Bu kez uzak tarihe değil, yakın tarihe gidiyoruz. Eski başbakanlardan Tansu Çiller'in bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan hükümet krizi sırasında yaptığı stratejik bir hamleyle Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'den aldığı rövanşı anlatacağım bu programda size. Bir nevi intikam demek de mümkün, çünkü Çiller bu hamleyle sadece bir buçuk yıl öncesinde yeterli çoğunluğa sahip olmasına rağmen hükümeti kurma görevini kendisine vermeyen Demirel'e çok sert bir karşılık vermiş oldu. Bu hadiseden bir buçuk yıl sonra bir hükümet krizi daha yaşandı. Mesut Yılmaz hükümeti de yıkıldı. Demirel bu kez hükümeti kurma görevini eski Doğru Yol Partili Yalım Erez'e verdi. Çiller bu aşamada öyle bir hamle yaptı ki Demirel'in merkez sağı kendine göre dizayn etmeyi de içeren planları suya düştü. doksanlı yılların en kritik hükümet krizlerinden birinin meydana geldiği günlerde neler yaşandı? Süleyman Demirel ile Tansu Çiller'in arası neden bozuldu? Çiller Demirel'e nasıl karşılık verdi? Kriz nasıl aşıldı? Bu soruların cevaplarının ve daha fazlasının yer alacağı programa geçmeden önce beğeni, yorum ve abonelik ve de Rubicon Tarihi'ye direkt destek vermek isteyen seyirciler için katıl butonuyla üyelik hatırlatmamı yapayım. Programa geçelim. Rubicon Tarih, Tansu Çiller'in Demirel'den aldığı rövanş dosyasıyla başlıyor. Yaşı müsait olanlar için doksanlı yıllar nostaljik hüzün hisleriyle hatırlanıyor hala. Özel televizyonlar, radyolar, artık her eve giren telefonlar, peşi sıra patlama yapan pop müzik sanatçıları, diziler vesaire. Özel bir yeri var doksanların birçoğumuzun hayatında. Hasretle hatırlıyoruz ancak siyasi gerilimlerini, ekonomik krizleri ve hükümet bunalımlarını da gözden kaçırmıyoruz elbette. Tuzu biberi demek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama en azından o döneme dair bazı siyasi mizah sahnelerini tatlı enstantaneler olarak anımsıyoruz. Bazıları ise hatırlayınca acıtıyor haliyle. Türk siyasi tarihinin acı hatıralarından biri bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan hükümet bunalımıydı. Refah Yolu hükümetine görevden el çektirilmesinin ardından elli beşinci Cumhuriyet Hükümeti Anavatan Partisi lideri Mesut Yılmaz'ın başbakanlığında kuruldu. Ancak bu hükümetin ömrü de sadece bir buçuk yıl sürdü. Hükümeti dışarıdan destekleyen Deniz Baykal liderliğindeki Cumhuriyet Halk Partisi, Türkbank ihalesindeki yolsuzluk iddiaları nedeniyle mecliste gensoru önergesi verdi ve hükümeti düşürdü. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel ile kurucusu olduğu Doğru Yol Partisi'nin Genel Başkanı Tansu Çiller'i bir kez daha karşı karşıya getiren hadiseler işte bu dönemde yaşandı. Merkezinde eski D Y P milletvekili Yalım Erez vardı bu hadiselerin. Zamanı biraz geriye alalım. Demirel ile Çiller'in arasındaki gerilimin başladığı anlara dönelim. sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal on yedi Nisan bin dokuz yüz doksan üç günü vefat edince malum Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhurbaşkanlığı seçimi yapıldı ve Başbakan Süleyman Demirel, koalisyon ortağı Erdal İnönü liderliğindeki Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin desteğiyle Cumhurbaşkanı seçildi ve Çankaya'ya çıktı. Başbakanlık görevinden ve Doğru Yol Partisi Genel Başkanlığından da ayrılmış oldu haliyle. Doğru Yol Partisi'nin yeni genel başkanını seçecek olan kurultay on üç Haziran bin dokuz yüz doksan üç tarihinde toplandı. Milli Eğitim Bakanı Köksal Toptan, İçişleri Bakanı İsmet Sezgin ve Ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı Tansu Çiller genel başkanlık için adaylıklarını koydular. İsmet Sezgin ve Köksal Toptan eskiden beri Demirel'e yakın olmuş isimlerdi. Ama seçimi Tansu Çiller kazandı. Doğru Yol Partisi Genel Başkanı oldu. S H P ile koalisyona devam etti. Yeni hükümeti kurdu. Akabinde ekonomik kriz yaşandı ve devalüasyonu da içeren ünlü beş Nisan bin dokuz yüz doksan dört kararlarını açıkladı Tansu Çiller. Yanında Başbakan Yardımcısı sıfatıyla S H P'nin yeni Genel Başkanı Murat Karayalçın vardı. Bu dönemde başında olduğu partinin kurucusu Demirel'le ciddi bir ayrışması söz konusu olmadı Çiller'in. yirmi dört Aralık bin dokuz yüz doksan beş tarihinde yapılan genel seçimlerde Refah Partisi yüzde yirmi bir virgül otuz sekiz ile birinci, Doğru Yol Partisi ise yüzde on dokuz virgül on sekizlik oy oranıyla en çok milletvekilliği çıkaran ikinci parti oldu. Refah Partisi birinci olmuştu ama hükümeti kurmak için gereken çoğunluğu elde edememişti. Diğer partiler de Refah Partisi ile koalisyon kurmaya yanaşmıyordu. Nihayetinde Mesut Yılmaz'ın liderliğindeki Anavatan Partisi ile Doğru Yol Partisi altı Mart bin dokuz yüz doksan altı tarihinde kısa adı Anayol olan azınlık koalisyon hükümetini kurdu. Bülent Ecevit'in liderliğindeki Demokratik Sol Parti de dışarıdan destek verdi bu hükümete. Ancak Refah Partisi güven oylamasını Anayasa Mahkemesi'ne götürdü. Anayol hükümeti iki yüz elli yedi kabul oyuyla kurulmuştu. Anayasa Mahkemesi kabul oylarının en az iki yüz yetmiş üç olması gerektiğini belirterek güven oyunu iptal etti. Refah Partisi de mecliste hükümetin düşürülmesi için gen soru verdi. Mesut Yılmaz gen soru görüşmelerinin yapılmasını beklemeden altı Haziran bin dokuz yüz doksan altıda istifasını Cumhurbaşkanı Demirel'e sundu. Anayol hükümetinin ömrü sadece üç ay oldu. Akabinde Demirel hükümeti kurma görevini birinci parti olan Refah Partisi'nin lideri Necmettin Erbakan'a verdi. Erbakan da seçimden hemen sonra kuramadığı hükümeti bu kez Tansu Çiller liderliğindeki Doğru Yol Partisi ile birlikte koalisyon yaparak kurmayı başardı. Refah Yol hükümeti kuruldu. Erbakan ile Çiller arasında imzalanan protokole göre Başbakan ilk olarak Necmettin Erbakan olacak. İki yıl sonra ise Başbakanlık görevini Doğru Yol Partisi Genel Başkanı Tansu Çiller yürütecekti. Bu şekilde ikişer yıl arayla başbakan değişecekti. Necmettin Erbakan Başbakan, Tansu Çiller Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı olacaktı. Nitekim öyle de oldu. Bu arada Yalım Erez de bu hükümette Sanayi ve Ticaret Bakanı olarak görevlendirildi. Demirel ile Çiller arasındaki gerilimler de bu dönemde yoğunlaştı. Refah Yolu hükümetine yönelik medyada çok yoğun eleştiriler başladı. Genelkurmay'ın ve bazı generallerin sert açıklamaları birbirini takip ediyordu. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi tarihli Milli Güvenlik Kurulu toplantısı gerilimi zirveye çıkardı.
Refah Yolu hükümetine yönelik yoğun baskı vardı. yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Vural Savaş, laikliğe karşı eylemlerin odağı haline geldiği iddiasıyla, gerekçesiyle iktidardaki Refah Partisi'nin kapatılması için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Artan baskılar sonucunda Refah Yolu hükümetinin liderleri Erbakan ve Çiller protokol gereği olan görev değişimini bir yıl erkene aldı. Çiller'in ısrarı etkili oldu bu kararda. Başbakan Erbakan on sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan yedi günü istifasını Cumhurbaşkanı Demirel'e sundu. Koalisyon hükümeti Tansu Çiller'in başbakanlığında devam edecekti. İki lider öyle anlaşmıştı. Çiller Refah Partisi'nin desteğini almış ve güven oyu için yeter sayıya ulaşmış olmanın rahatlığı içinde Demirel'den hükümeti kurma görevini kendisine vermesini bekliyordu. Ancak Demirel Tansu Çiller'i büyük hayal kırıklığına uğrattı. Hükümeti kurma görevini bin dokuz yüz doksan bir yılı genel seçimlerinden sonra ekonomiden sorumlu devlet bakanı yaptığı ve sonra kurucusu olduğu partinin genel başkanlığına seçilen Çiller'e değil, Anavatan Partisi'nin genel başkanı Mesut Yılmaz'a verdi. Bu noktaya gelinen süreçte iki kritik gelişme yaşandı, onları da ifade edeyim. İlki, Demirel'in eski dostları ve yol arkadaşları Hüsamettin Cindoruk, İsmet Sezgin, Gökberk Ergenekon, Mehmet Ali Yılmaz ve Yıldırım Avcı gibi isimler Doğru Yol Partisi'nden istifa edip yedi Ocak bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Demokrat Türkiye Partisi'ni kurdular. Refah Partisi ile koalisyon kurulmasına karşı çıkıyordu bu ekip. Sonrasında yirmi altı Nisan bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Sanayi ve Ticaret Bakanı Yalım Erez ile Sağlık Bakanı Yıldırım Aktuna bakanlık görevlerinden istifa ettiler. Yalım Erez bakanlıktan istifa ettikten sonra D Y P'nin Refah Yolu hükümetinden ayrılması için milletvekillerini ikna turlarına başladı. Hatta o dönemde yirmi milletvekilini ikna ettiği de konuşuldu. Ancak Erez bir süre sonra D Y P'den istifa etti. Evet, Erbakan'ın istifasından sonra hükümeti kurma görevini Çiller yerine Mesut Yılmaz'a vermişti Demirel ve Yılmaz, Bülent Ecevit'in liderliğindeki Demokratik Sol Parti ve Hüsamettin Cindoruk'un liderliğindeki Demokrat Türkiye Partisi ile koalisyon yaparak Anasol D adıyla bilinen elli beşinci Cumhuriyet Hükümeti'ni otuz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde kurdu. Üç partili koalisyon hükümetiydi ancak yine de güven oyu için yeter sayıya ulaşamıyordu Anasol D. Deniz Baykal liderliğindeki Cumhuriyet Halk Partisi de dışarıdan destek verdi. O sayede hükümet kurulabildi. Bağımsız milletvekili Yalım Erez de bu hükümette Sanayi ve Ticaret Bakanı olarak görev aldı. Konuları biraz seri geçiyorum, farkındayım. İleride bu hadiselerin birçoğuna dair özel programlar da yapabilirim, yapma planlarım var. Şimdilik fikir versin, bir hatırlatma olsun, yeterli olur düşüncesindeyim. Evet, C H P destekli Anasol D hükümetinin ömrü de uzun olmadı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılı Ocak ayına gelindiğinde artık Anasol D hükümeti son günlerini yaşıyordu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılının Ağustos ayında Türkbank'ın satışı ihalesinde skandal ortaya çıktı. Skandalın merkezindeki Korkmaz Yiğit, şaibeli satışla ilgili Başbakan Mesut Yılmaz'ı ve ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı Güneş Taner'i işaret etti. C H P bu skandal nedeniyle hükümetten desteğini çekti ve hükümet aleyhinde gensoru önergesi verdi mecliste.
yirmi beş Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde oylanan önerge Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilince güven oyu alamayan Anasol D hükümeti düştü. Türkiye bir kez daha hükümet bunalımı yaşamaya başladı. Demirel yeni hükümeti kurma görevini ilk önce iki Aralık bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Demokratik Sol Parti lideri Bülent Ecevit'e verdi. Ecevit parti liderleriyle yaptığı görüşmeler sonrasında hükümeti kurmayı başaramadı. Tansu Çiller de Ecevit'in getirdiği modellere destek vermedi. Nihayetinde Ecevit görevi Demirel'e iade etmek zorunda kaldı. Aralık ayı hükümeti kuramama çalışmalarıyla geçti. Ecevit'in görevi iadesinden sonra Demirel hükümeti kurma görevini bu kez bağımsız milletvekili ve Sanayi Bakanı Yalım Erez'e verdi. Erez eski Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı'ydı. Demirel'e yakındı. Refah Yolu hükümetinin son dönemindeki çalışmaları da ortadaydı. Erez parti liderleriyle temas kurdu, uzlaşma arayışı içinde oldu. Kuracağı hükümete destek aradı, umutluydu. Demirel'in de desteğini almıştı. Ancak Çiller hiç de onlar gibi düşünmüyordu. Yalım Erez temaslarına devam ederken Çiller dört Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz günü çok kritik bir hamle yaptı. Ecevit'in kuracağı azınlık hükümetine destek olacaklarını açıkladı. Türk siyasetindeki tablo bir anda değişti. Çiller, Demirel'in Yalım Erez üzerinden kurduğu dengeleri alt üst etti. Çiller'e tepki gösteren Yalım Erez
Çiller'in zikzaklarını anlamak mümkün değil. Madem Ecevit'e dönecekti, neden zaman kaybettirdi? Yürüyen tekere sokulmak istenen çomak kırılır.
dedi. Ama o çomak kırılmadı. Azınlık da olsa hükümeti Ecevit kurdu. Üstelik o süreçte P K K lideri Abdullah Öcalan'ın yakalanması süreci yaşanıyordu. Yakalanıp Türkiye'ye getirilmesi de Ecevit hükümetine nasip oldu. Peki Çiller neden Yalım Erez'i devreden çıkarıp Ecevit'e destek verdi? Aslında cevabı açık. Refah Yol'un yıkılması ve yeni hükümeti kurma görevinin kendisine verilmemesi sürecinde Demirel'le ve Yalım Erez'le arası açılmıştı Çiller'in. Yalım Erez'in başbakan olması halinde kendisinin, yani Tansu Çiller kendisinin D Y P liderliğinin tartışmaya açılmasının da muhtemel olduğunu düşünmüş olabilir. Mesut Yılmaz'ın da Erez'e soğuk olduğunu hesaba katmış olması kuvvetle muhtemel. Merkez sağda liderliğe oynuyordu çünkü Yalım Erez. Öyle ya da böyle Demirel'in Yalım Erez planını boşa çıkardı ve eski bir hesabı da görmüş oldu Çiller. Çiller'in desteğiyle yeni hükümeti kuran D S P lideri Ecevit de Öcalan'ı yakalamış olmanın konforuyla girdiği on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz genel seçimlerinden birinci çıkmayı başardı. Hükümeti kurdu, başbakanlık görevine devam etti. Evet, Çiller'in Demirel'in Yalım Erez planını boşa çıkarma sürecinin hikayesi özetle bu şekilde. Bir programın daha sonuna geldik. Programı faydalı bulduysanız beğeni butonuna tıklamayı ve Rubicon Tarih'e abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Önemli bir mani olmadığı sürece her pazartesi ve perşembe akşamı saat yirmi otuzda görüşmek ümidiyle Rubicon Tarihi takipte kalın.